İkinci hayatı söylüyor Allah. Mesela onu biz bilemezdik. Yani ikinci bir hayat olduğunu bilmezdik biz. Normal öleceğiz zannederdik. Yani içgüdü olarak hissederdik de ama tam bilemezdik. Allah ikinci hayat var diyor. Hem de öyle kısa da değil, sonsuz. Şahane bir şey. Bayağı güzel. Ya bugün de evde baktım teknik aletlere, Allah Allah. Her şeyi Allah yaratmış. Yani çok açık yani. Ben hayret ediyorum Allah insanlar nasıl inanmıyor. Ya e şimdi kalem yaratılıyor kafamın içinde. Bu nedir bu? Başka açıklaması ne olur bunun? Net yani Allah var. Sırf kalemden anlarım ben. Sırf kaleme baksam anlaşılıyor Allah'ın varlığı. Çok net, açık. Ama Allah detaylı bilgi vermiyor. Yani imtihan için o kadar mükemmel bir ortam var ki yani iyi böyle samimi insan fazla bilgisi olmasa dahi en yüksek dereceye çıkacak durumda dünyada. Yani bu çok büyük bir imkan. Evet, çok büyük bir güzellik, bir yarış yeri. En iyi olma imkanı var dünyada. En güzel olma imkanı var. Bu çok hoş. Bayağı. Çünkü insan en iyi olmak istiyor, en güzel olmak istiyor. Alabildiğine insanın önü açık, yolu açık. Ne güzel ya, maşallah. Çok da delil olursa, yani çok çok aklın ihtiyaç alacak gibi olsa o zaman da imtihan olmaz. Mesela bakıyorum, o teknik aletler, bilgisayarlar, televizyon hep adam farkına varamıyor. Büyük bir heyecanla hemen imana sarılmak lazım. Ve sıkı sıkıya sarılıp bırakmamak lazım. Karşı yönde de Allah aslında delil yaratır. Yani e, imanda iki tarafında, yani küfrün de kullanabileceği deliller yaratır Allah. Fakat zayıftır küfrün kullanacağı deliller. İmanın kullanacağı deliller çok güçlü yaratılır. İmtihanın gereği olarak.